Arkadaşlar bugün ne çiziyoruz? Ha, mutfak çiziyoruz. Hemen uzatmadan başlayalım bence. <laughs> Evet, başlıyorum. Ha. İlk önce bir çekmece yapıyorum şuraya. Sonra şuraya bir çamaşır makinesi. Şuraya bir çekmece daha. Çamaşır makinesinin üstüne fırın. Nasıl çizeceğim de onu da bilmiyorum gerçi. Neyse. Şöyle çizivereyim. Fırın. Fırın. Bir de şuraya ocak. Şuraya ocak. Şuraya da şey. Ney? Ney? Neyse. Dolap koy vereyim. Aklıma bir şey gelmedi. Dolap. Aa, yok, yanlış. Yanlış yaptım. Oraya şey koymayacaktım. Silgiyi getir. Heh, tamam. Bunu silelim şöyle. Yanlış yaptım. <laughs> Silelim şunu. Ama yanlış şeyi silmeyin. Şunu silelim. Buraya lavabo yapacağız. Şuradan gelecek, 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 gelecek. Allah. Şuradan Allah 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 Allah. Şuradan su akacak şöyle. Su akıyormuş gibi yapayım şöyle. Su akıyormuş. Buradan su akıyor. Sonra da su akıyor buradan da. Sonra şuradan şöyle bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam mutfağın üstünde şöyle bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Davlumbaz.
Davlumbaz mı ismi ya?
Aspiratör.
Aspiratör. Ay diyemedim. Neyse. Devam edelim. Şöyle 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 Allah Allah Allah. Şimdi şunu yukarı. Şöyle. Getir getir getir. Hoppala. Ve burası bitti. Şuraya da bir çekmece. Sonra şu üstleri Şöyle iki çekmeceyle iki çekmece koyuyoruz. Sonra da şöyle üstüne bir şey yapıyoruz. Sonra şuradan şöyle bir dal yapıyoruz. Ve neredeyse bitti. Yanlış yaptım şurasını. Şöyle yapacaktım. Ya iyice kötüleşti. Neyse şuraya sileyim de. Evet. Evet. Bugünkü videomuz böyleydi. Mutfak şimdi ama yok daha bitmedi. Bir dakika. Şimdi boyuyorum. Bir dakika. Şu renge mi boyasam acaba? Neyse. Şimdi şu renge boyamak geldi. Şuraya şu renge boyayacağım. Şuraya turuncu renge boyayalım. Şurayı. Bir de ne bileyim şuraya da su akmış sanki. Mavi renge boyayalım. Mavi. Gerçi su ay görünmedi. Su mavi renk olmaz gerçi, şeffaf olur ama ben şimdi mavi çizdim. Ve şunda şu renk geldi.
O bulaşık mı çamaşır mı?
Bu mu? Bu bulaşık makinesi.
Hı hı.
Ya dur.
Çamaşır demiştin ama.
Bir dakika, burası mutfak.
Evet, bulaşık herhalde.
Bu bulaşık makinesi. Çamaşır makinesi dedim de yanlışlıkla. Bu bulaşık makinesi, şura fırın.
Fırın, tamam, güzel.
Fırın. Şurasını şu yüz rengine boyayayım bari. Aklıma bir şey gelmedi de şimdi. Şöyle yüz rengi yapayım. Şurasında şu renk yapayım. Turuncu rengimi alıyorum elime. Sonra şurayı boyuyorum. Turuncu rengi. Şöyle. Boydan. Turuncu renge boyuyorum. Şurayı şöyle dümdüzlemesine boyuyorum şu renkte. Şurayı da şöyle dümdüzlemesine boyuyorum. Sarı renk. Ve şunları, şu dolapları turuncu yapacağım yine.
Aspiratörü kırmızı yapayım. Kırmızı yapayım aspiratörü. Ha bu arada orada mehir renklerim var değil mi? Şu an o zaman ne yapayım? Koyu mavi yapayım. <laughs> Koyu mavi yapayım bari. Ne bileyim şuradan. Şöyle atalım koyu mavi. Koyu mavi de gerçi koyu gibi değil ama neyse. Koyayım. Koyu mavi boyadım. Sarı rengi alıyoruz. Şurayı şöyle boyuyoruz. Normalde böyle boyamazdım da görün diye böyle boyuyorum. Şöyle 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 şöyle. Çamaşır makinesini unutmayalım. Hangi renge boyasam pembeye boyayayım. <laughs> Birazcık ya, çamaşır makinesi değil de orası değil mi? Fırında. Fırınsa şey rengine boyayayım. Ne rengine boyasam. Ve çok iyi fikir. Fırın. <laughs> Fırın çok iyi fikir. Gri renge boyuyoruz.
Kahverengi.
Kahverengi. Gri dedim de kahverengi. Kahverengi. Sonra şuradan mavi rengimizi alıyoruz. Bu su değil bu arada. Su değil bu mavi yaptığım şey. Evet.
Ocak orası. Hı hı.
Ocak. Pembeyle de musluğu yapayım. Pembeyle de musluğu yapayım. Şöylemesine. Evet, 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 evet. Muhteşem. Muhteşem. Çok güzel. Ha, bitti. Evet. Bugünkü videomuz bitmiştir. Hadi hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bayın. Bitir artık.